Evet, bugün evden çıktık. Hava yağmurlu. Doğmadı bugün güneşim. O yüzden bugün birazcık mutsuz çıktım dışarıya. Beni mutlu edecek tek bir varlık var. Yanlış anlaşılmasın. Mutluyuz elhamdülillah da. Şimdi Mehmet'le mutlu olmaya gidiyorum. Beni mutlu etmesi lazım. Kışkırtacağım onu. Evden malzeme getirdim. Soğan muğan falan getirdim. Bir de hıyar getirdim. Onu cebime koydum. En son çıkartacağım. Biraz kışkırtalım Memoş'u. Selam aleyküm.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Mehmet nasılsın aşkım?
Ne aşk oğlum? Salak salak konuşma.
Seni özledim Allah çarpsın ya. Dışarı çıktım evden.
Boş boş. Boş boş konuşma.
Baktım ki hava yağmurlu. Güneş yok.
Oğlum boş boş konuşma. Ben erkek adamım, aşkım aşkım diye konuş.
Sen erkek misin?
Salak.
Erkek. Mehmet senden ricam. Bugün mutsuzum biraz. Beni mutlu etmeni istiyorum.
Şimdi ben seni mutlu edeceğim için.
O anlamda değil. Bebek amın.
Ya boş boş konuşma.
Malzemelerimi getirdim evden. Erzak kolisi gelmişti bize.
Ya, ya melemem yapacağım.
Biliyorsun biraz garibanız.
<laughs> Ya Allah aşkına.
Dürümün arasına koy.
Ya yemin ederim rezillik ya.
Sen niye hep gülüyorsun böyle? Her müşteri.
Ya gül, ya gülmemek elde değil ki şunu.
Abi domates koymuyorsun, ben de domatesi komple getirdim bir tane.
Bu ne? Iy.
Abi arkada şey vardı, türbeli <laughs> yere düşmüştü.
Nereden çaldın onu? Hangi manavda?
Abi pazarda kadın taşıyordu. Poşetten düşürdü, dedim abla düştü.
Ya Allah aşkına.
Almadı, ben aldım.
Al şunu burada bırak.
Koyar mısın kardeşim? Ben o malzemeleri getirdim. Ben haram yemem. Kendi malzemelerimle yiyeceğim hadi.
Sen haram yemiyor musun?
Yok kardeşim benim. <laughs>
Sen haram yiyor musun, yemiyor musun?
Hadi Mehmet, hadi malzemeleri koy. Komik olma o kadar, hadi. Hadi Mehmet. Doritos yap. Ay Mehmet her yerim ağrıyor. Bak zaten moralim bozuk çıkmışım dışarıya, tamam mı?
Bağırma, niye bağırıyorsun ki?
Güneş yok.
Tamam.
Yağmurlu hava, moralim bozuk. Beni tek mutlu edecek varlık sensin şu anda.
Oğlum düzgün konuş lan, mutlu edecek mutlu edecek.
E, çiğ köfte yiyeceğim canım.
Aptal aptal konuşma.
Çiğ köfte çekiyor. Saatim nasıl?
Kaç para saatin?
Çok özel bir hediye. Oo, tadımlık verdin sen. Tamam. Bak işte mutluluğun formülü bu. Hmm. Hah, yarısını sen.
Oğlum hareket yapma boş boş.
Benim ağzımdan mı tiksiniyorsun?
Çek git lan hadi mikrop. Pislik.
Bu malzemeleri koydun sana ya. Koy. Hadi. Çiğ köfteyi en son koy. En son. Allah Allah.
Oğlum domates nereye gitti?
Orada. Bir şey yapmadın mı Mehmet?
Acatayım mı?
Hı? Yok. Kaldırmışsan koy, tamam, azıcık koy.
Kaldırmış.
<laughs> Ay ananı tövbe estağfurullah razıyım. Pardon, pardon.
Oğlum öküz müsün lan sen?
Dengemi şaştım. Göz göze gelince bir anda kendimi şey yapamadım. Zapt edemedim. O benim marulum değil mi? Evet tamam.
Bana bir kerecik güler misin? Bir kere. Eşek. Neye gülüyorsun? <laughs> Özür dilerim Mehmet abi.
Sen terbiyesizlik yapma, haddini bil.
Tamam. Abi olmuşsun öyle diyorlar.
Haddini bil, domates atayım mı?
Ezan okunuyor. At.
Aziz Allah kelimemiz.
Oo, Mehmet dua da biliyor lan sen, Müslüman seni. <laughs> Nar ekşisi ben koyabilir miyim kardeşim? Rica ediyorum. Bir, bir kere. Bir kere elli nar eksisine. Mayonez de koy aşkım. Mayonez de koy. Benim malzemelerim nerede? Soğan.
Soğanın burada.
Soğan getirdim hemşerim.
Soğan olan.
Erkek adam soğan yer. Sen erkek misin? Yiyor musun? Biraz ye. Ben onu babaannemin tarlasından, saksısından şey yaptım, büyüttüm. Mehmet birazcık ayıp olacak ama bir şey söyleyebilir miyim sana? Seni bugün rüyamda gördüm. O yüzden geldim. Yaklaşık bir haftadır görüşmüyorduk. Evet Sar. Çift lavaş yapmadın.
Oğlum.
<clears throat> Elhamdülillah. Çift lavaş yap Mehmet. Lavaş koy. Çift lavaş koy. Hadi Mehmet.
Oğlum bağırma, ezan okun.
Oo. Tamam. Mayonezi fazla koyar mısın?
Ya oğlum bırak.
Mayonezi fazla koy.
Tam bırak beni, bana bırak.
Fazla koy mayonezi Mehmet. Tam getir, ben birazcık dökeyim.
Tamam.
Mehmet dur. Aa!
Belanı vermesin.
Lanet herif senin ya.
Pislik.
Bırakmıyorsun ki sıkayım Mehmet. Şimdi onu silmekle uğraştırıyorum seni. Kusura bakma, özür dilerim. Bilerek oldu. Ay şey yanlışlıkla oldu, pardon. Kusura bakma. on dört Şubat geliyor. Sana çok güzel bir hediye hazırlamışım. Allah nasip ederse.
Oğlum düzgün konuş. Baş...
Niye Mehmet sevgililer günü illa eşi, karısı, sevgilisi mi olacak? Ben seni sevdiğim için.
Biz sevgili miyiz oğlum?
Ben seni seviyorum.
Çakal. Allah Allah.
İnsan sevdiğini alıyor. İlla sevgili mi olmak lazım Mehmet'im benim?
Sarıyorum.
Bekle. Mehmet. <laughs> Mehmet çok komik değil.
Diken.
Aa, ayıptır sana hadi. Bak nimettir, attırtma.
Bir şey demedim.
Salatalık, hıyar. Avokadoya benziyor biraz. Birazcık da mangomsu bir şey. O nerede yetişmiş biliyor musun? Tahmin et. Bir tane şehir tahmin et. Hadi.
Konya.
Alfa yolladı onu bana. Afrika'dan.
Akra.
Senegal'den geldi. Ama biraz küçükmüş. Orada. Büyük yetişmiyor.
Bu salatalık mı?
He he, salatalık. Kokla biraz. Neye benziyor?
Salatalık mı?
He vallahi salatalık.
Vallahi mi?
He. Ya sen ne aptal bir adamsın ya. Oğlum sen kaç yaşındasın lan?
Oğlum bu dikenli böyle salatalık mı olur lan?
Dikenli Mehmet. Gülü seven dikenle katlanır Mehmet'im benim. Seviyorum seni. Mehmet niye soydun sen onu? Şifası kabuğunda zaten. Ben dikenlerini hissetmek istiyorum belki.
Tam dikenli.
<laughs> Ya çok oyalanıyorsun ya. <laughs> Bilseydim soyur getirirdim Mehmet'im benim. Hadi hızlı ol. Yarısını koy bana, yarısını da sen ye. Bir bak bakayım tadı nasıl. Harbi tadına bak. Beğenecek misin? Tadına baksana Mehmet. Canlı görmeni istiyorum.
Sen bak.
Tamam ben bakayım sen için. Mehmet aynı var ya. Maymundan gelme bir varlık gibi yiyorsun. Öyle bir salatalık yeme tarzı mı var ya? Bir de Konyalısın ha. Konyalar otu sever. Hadi cıvıtma. Çok cıvıtıyorsun.
Bak bak şimdi.
Çok cıvıtıyorsun. Doritos diye koymadın. Ya sen ne lanet bir herifsin ya.
Allah belanı vermezsen ya.
Sana bir şey söyleyeceğim. Aramızda kalsın, ezan okunuyor. Bayrampaşa'ya şube açıyormuşsun.
Ya boş boş konuşma. Açıyorum evet.
Adapark'ın içini açıyormuşsun, öyle dediler.
Evet.
Tamam. Mayonez koydun mu?
Koydum.
Biraz daha koy.
Sabri. Ya Sabri.
Aa.
Sabri misin ne olansan.
Şşş, oğlan oğlan hayırdır hemşerim. Hadi bir tane acılı ayran ver bana. Hadi bebeğim benim. Dik tut bakayım, dik duracak mı? Eğer dik durursa adam akıllı bir durum yapmışsındır.
Şş, boş boş konuşma.
Dik dur Mehmet, eğilme. Para için hiçbir zaman eğilme. Hiçbir zaman.
Oğlum şeylik yap.
<laughs> Örnek verdim. Öpeyim bir kere seni. Vallahi çok özlemişim seni. Allah çarpsın. Ver elini öpeceğim. Sen büyük bir adamsın. Ver elini öpeceğim. Vallahi Kur'an çarpsın, elini öpeceğim.
Kameranın karşısında öp.
Kamera karşısında. Ben seni izin vermiyorsun. Öpmüyorum, öpmüyorum, öpmüyorum.
Tamam öp lan öp öp. Öpmezsen adam değilsin.
Tamam ver.
Kamerayı getir.
Öp.
Kamerayı getir.
Öpeceğim gel. Tamam gel öpeceğim.
Ya elimi, elimi kirletme ya.
Tamam gel. Allah belanı vermesin senin ya.
Elimi kirlet. Elimi.
Öpüyorum gel.
Aferin oğlum hadi. Harçlığını da vereyim.
Ee, ver vallahi param yok.
Gel.
Bir lira mı? Allah senin belanı vermesin. Sen nasıl bir adamsın ya?
Oğlum manyak mı?
Bir lira ya. Bir lira ne ya?
Oğlum yüzüme falan gelse var ya. Oğlum manyak mısın?
Bir liraya ne geliyor bir lira?
Oğlum bu yüzüme gelse var ya. Manyak mı benim sağlığım?
Sana bir şey olmaz. Kötüye bir şey olmaz.
Benim sağlığım senin değerlidir lan.
Oğlum Azrail zaten uğrayıp teğet geçiyor seni ikide bir. yetmiş üç yaşına girmişsin. Hala gelip bana bir lira muhabbeti yapıyorsun. Verir misin on lira? Elini öptüm.
Tuzlu şey yer misin?
Iy, ağzım şey oldu.
Tuzlu şey yer misin?
Mehmet değişik reaksiyonlar görüyor vücudum şu anda. Elini öptükten sonra. <laughs> Allah çarpsın. Vallahi karnıma ağrı girdi.
Hadi hadi bir daha.
Antidepresan mı kullanıyorsun sen?
Oğlum manyak mısın? Ne diyorsun lan sen?
Senin psikolojin bozulmuş Mehmet. Vallahi ben bunu anladım bugün. Çok gülüyorsun. Çok gülen insanda bir sıkıntı vardır demek.
Çok gelin iyi güler.
Heh, çok gülen iyi güler. Aptal herif.
<laughs> Oğlum düzgün konuşma.
Komik misin?
Aptal maptal diyorsun.
<laughs> Tamam özür dilerim abi.
Salak salak konuşma.
Elini öptüm barıştım.
Bak ama yeter artık yani ha.
Bana ayran verir misin? Babanın hayratına. Bak babanın annenin hayratına bana bir ayran verir misin? Ayran. Oo. Ama bu biraz pahalı. Senin içinde kalır. Vallahi olmaz. Küçük bir tane ayran ver bana. Hadi canım evladım. Canım abim. Mehmet vallahi benimle billur geçiyorsun ha. Ver şunu. Allah Allah. Bırakmıyorsun bir içelim ayranımızı ya.
Ya git Allah aşkına şimdi ayranı dökeceksin, pislik yapma. Oğlum pislik yapma oğlum.
Ay Mehmet bu ne lan?
Ya.
Iy. <laughs> Sen soğan mı koydun içine? Tamam ver ver. Ver yiyeceğim ver. Ver yiyeceğim ver ver.
Oğlum bağırma diyorum.
Ver çiğ köftemi ver. Iy.
Çık çık çık.
Tamam, tamam ver yiyeceğim.
Çık tamam çık çık.
Tamam gidiyorum ver.
Allah belanı vermesin. Oğlum lavaş.
Ver gideceğim ver.
Kalk.
Deliriyorum bak dükkanı yıkacağım.
Tamam hadi. Bak oğlum nime. Oğlum yapma bunları. Ya oğlum bak yeter artık ama.
Tamam ver dön önümü.
Yeter oğlum, insan bak insanlar bizi izliyor yeter.
Ha?
Hayvanlık yapma. Gel gel.
<laughs>
Gel gel.
Kime gel dedin sen?
Aleykümselam. Müşteriye gel dedim öküz. Bana niye dedin?
Ben müşteri değil miyim Mehmet?
Sen müşteri değilsin.
Tamam ayranımı ver gidiyorum ver. Ayranımı verir misin? Abi siz nasıl alışveriş yapıyorsunuz bu rezil insanlar ya?
Oğlum boş boş konuş.